Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, fal yorumcusu. <laughs> Çocuklarımın oyuncağı. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yay burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi sevgili yaylar, <laughs> yaylar, yaylanalım bakalım. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Başlayalım <clears throat> fincanımızı okumaya. Şöyle bir bakalım. Şimdi genelde dikkat edersen genelde aydınlık, bayağı büyük bir aydınlığımız var. Hani böyle hemen şu anda demek ki biraz daha rahatladığın, yani halinden memnun olduğun bir süreçte olabilirsin. Sanki şurada bir, bak şöyle bir baş parmak, bak şurası. İşaret parmağıyla da şöyle bir yeri gösteriyor gibi. Sanki o gösterdiği yerde bir dikkat et, şurada bir üç rakamı, şurada da sanki bir dokuz rakamı var. Yani üçü dokuzu gibi olabilir. Bak burada bir e, sanki böyle bir kızak gibi, hatta içinde oturan biri de var. üç ve dokuz gibi hayatında bir hızlanma, bak kızakla kayıyor sanki. Hayatında bir hızlanma gibi bir durum olabilir. Şimdi şöyle bir başlayalım bakalım. Dikkat edersen şurada sanki bak şurada birisi var. Hani böyle bir zorluk karşısında böyle yukarı doğru tırmanmaya çalışıyor gibi görünüyor. Yukarı doğru tırmanmaya çalışan biri var. Burada sanki bak üç kademe şeklinde çıkmış. Burada evet yukarı doğru tırmanmış. Bak şurası zirve. O zirvede onu bekleyen birisi var. Onunla sarılmışlar, sarmaş dolaş olmuşlar ve önünde de böyle o zirveye tırmandıktan sonra bir üç vakit içerisinde önünde güzel bir yol açılıyor gibi görünüyor. Hani böyle sanki bir dağa tırmanan birisi var gibi e, yüksek bir yere doğru uza, e, tırmanmaya çalışıyor. Yani bu ne olabilir? Şimdi kariyer konularıyla ilgili, yani iş, kariyer bu konularda ya da kişisel hedeflerinde artık son düzlüğe girdiğini, evet o yukarı doğru yükseliş yaşayacağını ve diyor ki e, hani senin Yay burcu da hedefe ulaşmak için zorlar ya, senin o hedefe doğru ulaşacağını, hani hedefi tam on ikiden vuracağını, burada da birisiyle sarmaş dolaş olup bir kutlama yaptığını, yani bu hafta artık, yani bu diyor ki bu yükseliş planında ya da yükseliş e, aşamasında en sonunda hedefe ulaşacaksın diyor. E, ne dedik sen, en sonunda hedefe ulaşacaksın. <clears throat> Dikkat edersen burada da bir yol var. Bak yalnız bu çok değişik bir yol bak. Bir burada yol var, bir burada yol var. Ortasında büyük bir aydınlık kapı var. Şimdi fincanımızın dibindeki o yoğunluk, o sıkıntılı yer ve hatta burada fincanın dibinde ağzını kocaman açmış bir balık da var. Bak görüyorsun değil mi? Ağzını kocaman açmış bir balık. Hatta burada sanki böyle e, Şöyle söyleyebilirim. Hani böyle kavisli, bak kavisli bir şekilde birbirinin üzerine geçmiş yollar var. Ne dedik? Burada da aydınlık bir kapı var dedik. Şimdi, şimdi fincanımızın dibindeki sıkıntı bizim birikmiş işlerimiz. Ya da ne bileyim böyle bir para meselesiyle ilgili beklediğimiz bir durum varsa, çünkü orada bir balık vardı, ağzını açmıştı. Para meseleleriyle ilgili sorunlarımız varsa bunların işte çözüleceğine işaret ediyor bize. Ne bileyim böyle belki yatırımlarını tekrardan gözden geçirmek istersin. Hatta üzerine belki üzerine katmak istersin. Böyle aslında güzel bir zamandasın. Şimdi burada yollar olduğuna göre, hatta biraz da böyle değişik yollar, hatta yolun arasında şimdi bir yol var, başka bir yol var ve burada bir kapı açılıyor. Burada da sen varsın. Şimdi dikkat edersen önünde de bir şerit şeklinde ileri doğru giden bir yol var ve hatta yine bir üç rakamı, yine bir üç vakit içerisinde belki de uzak kollarını, çünkü dikkat edersen bak kafanın üstünde kollarını böyle hani şey gibi bir paraşüt var sanki sırtında. Yani uzaklara gitmekle alakalı. Belki yurt dışına gitmek falan, bunu ne bileyim seyahat planlarım vardır, yurt dışına gitmek gibi düşüncelerim vardır. Buralarda bir netleşmeler olacak diyor. Yani şimdi yay burcu olarak yerinde duramayacağın bir enerjiye giriyorsun. Bak bir taraftan bir yükseliş, bir taraftan maddi kaynaklarla alakalı yükseliş, bir taraftan burada hani o yükselişin ardından biriyle sarmaş dolaş olmuşsun, sevdiklerinle mutluluğunu da paylaşıyorsun. E bir taraftan uzun yollara da belli ki gideceksin gibi durumlar çıkmış. Şimdi hani fincanımızdaki o büyük, şu kenarımızdaki büyük boşluk var ya, o da bizim e, o aydınlık alanlar işte bizim ferahla, ferahlayacağımız, yani mesela ne olabilir? İşte bir haber alacağızdır. Bu bizi çok büyük ferahlatacaktır. Özellikle de belki ailevi meselelerle ilgili, belki ne zamandır beklediğin ama bir türlü olmamış olan durumlar vardır. Bunlarla alakalıdır. Yani bir, bir ferahlama enerjisi olacak. Bir taşlar yerine oturacak, bir ferahlanacak gibi görünüyor. Şimdi şuradaysa bir gemi, dikkat eder misin? Hatta geminin, hani gemilerin böyle önlerinde şeyler vardır ya, böyle değişik, mesela deniz kızı gibi ya da Yunus gibi falan figürler vardır ya, filmlerde izleriz. Onun gibi bir şey çıkmış burada. Hatta gemi, geminin içinde bazı konuşmalar yapılıyor. Burada da birileri el sıkışıyor. Şimdi gemi neydi? Mirastı. Bir miras konusuyla alakalı birileriyle konuşmalar yapılıp oralarda bir el sıkışma, tokalaşma var. Şurada hemen kısa bir yol, yolun ucunda hemen bir tane de haber var. Demek ki bir konuyla ilgili bir haber geliyor. Burada Dikkat edersen kalın bir ağaç gövdesi çıkmış. Şimdi bu senin köklerinle alakalı ve burada küçük minik bir kelebek, kelebeğin üzerinde bir sonsuzluk işareti. Şimdi bu demek oluyor ki <coughs> hayatında bir değişim dönüşüm süreçlerinin içerisine girmişsin. Oradaki sonsuzluk işareti de bunun bu, bu değişimin dönüşümün senin hayatında bir çeşit bolluğa, berekete sebep olacağını bize gösteriyor. bir ve yedi rakamları çıkmış bak. bir sanki üçe de benziyor ama üç, üçe de benziyor, yediye de benziyor. Ve onun üzerinde yine de bir üç rakamı var. Yani her şey üç vakit içerisinde. Her şey üçlü vakitlerde olacak. Mesela üç vakit içerisinde yükselme yaşayacaksın. Ardından ki üç vakit içerisinde, yani önce bir üç ay, belki bunlar üç aylık periyotlar. Belki bir hemen önümüzdeki üç ay içerisinde, yani ne zaman diyeyim, Ocak, Şubat, Mart ayına kadar bir yükseliş yaşayacaksın. Nisan, Mayıs, Haziran aylarına kadar da başka bir, mesela ne, ne dedik orada, bir uzun yola gitme, yurt dışına gitme gibi bir durum. Sonrasındaki üç, üç aylık periyotta da belki bir miras konusu varsa, yani ki iki bin yirmi altının ikinci yarısı gibi de o miras konusuyla ilgili çözülmeler olmaya başlayacak. Hep üçlü, hep üçlü döngüler halinde yaşayacaksın gibi görünüyor ama bunu. Hani <clears throat> ne dedik? Ee, bunları üçlü vakitler içerisinde yaşayacaksın. Şimdi sen bu haftadan itibaren, fincan çok güzel temiz. Sen bu haftadan itibaren aslında bir hasat zamanı senin için. Yani hasat etme haftasına girmişsin. Ne olacak? Emek verdiğin konular artık nihayet görünür olacak ve buralarda sonuçlar alacaksın. Karşına çıkan fırsatları değerlendireceksin. Bunları değerlendirirken ama sağduyunu kullanmayı unutma. E, ama detayları da e, atlama yani. Hani böyle e, detayları da görmezden gelme. Detayları da atlamadan ilerle. Tabağımızı dökelim bakalım. Hı. Ben de şöyle kameradan bakayım. Görüyorsun değil mi? Şurada bak. Şurada şöyle güzel yüzlü, çizgi filmlerdeki gibi güzel yüzlü, bak uzun uzun saçları var böyle, açık renk saçları olan bir kız çıkmış. Bu <clears throat> yani küçük bir kıza da benziyor ama bilemedim. Hemen burada bir mum yanıyor. Senin diyor ki ya buradaki bu adında soyadında Y harfi olan kişinin bir dileği var. Hani böyle mum yanıyor. Ya da bu senin dileğin, burada mum yanıyor. Ve bak hep etraf beyaz. Demek ki bu dileğin her neyse olacak. Burada yönünü <clears throat> dışarıya dönmüşsün. Uzaklara gitmekle alakalı durum burada da çıktı. Yani burada diyor ki sen durduğun yerde duramıyorsun yani böyle diyor, sürekli bir gitmek, kaçmak, bir şeyler istiyorsun diyor. Burada kollarını bağlamışsın. Burada arkanda gitmeni istemeyenler var ama sen gitmek taraftarısın. Yönünü dönmüşsün. İletişimi kesmişsin bu konuyla ilgili.
Yani bu konuda diyor, diyorsun ki <clears throat> ben bu konuda kesin kararımı verdim. Kimse beni bu fikirden caydıramaz. Burada da bir tane bak dikkat et. Burada yine bir kelebek gibi böyle kanatları uçuş, uçuş olan bir e, varlık çıkmış. Karşısında birisi var. O karşısındakinin elinde bir ip, ipin üzerinde sanki böyle bir balon, yani bir uçan balon tutuyor. Yani o diyor ki hani evet bunun da, bu kimse, bu da belki de sensin ya da bu da senin hayatında birisi. Evet onun da bir hayatında değişiklikler, dönüşük, dönüşmeler, <laughs> dönüşüklükler, değişim, dönüşüm olacak ve diyor ki bununla alakalı sevinçleri de var bunun diyor. Hane içi temiz, aydınlık, çok küçücük laflar, sözler var. O kadar önemsiz ki. Hiç onlara kafa yormaya bile değmez. Aydınlık bir kapı, iki tarafta da açılmış olan yollar var. Yani sen <clears throat> güzel bir sürece giriyorsun. Bu süreçte ne dedik? Üçlü vakitlere dikkat et. Hem yükselişler hem aydınlanmalar hayatına geliyor. Hadi kart çekelim bakalım. Bir de kart yorumu yapalım. Geçmiş, şimdi, gelecek diyelim. Şöyle ayarlayalım bakalım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi geçmişi temsil eden kartımız hayatın, hayatının bir süredir maddi güvence, işte kariyer basamakları, somut değerler üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Yani bir süredir oldukça istikrarlı, ayakları yere sağlam basan ama belki de işte yayın o özgür ruhunu biraz kısıtlayan dünyevi sorumluluklarla uğraşmış olabilirsin. Diyor ki fincanındaki o yoğun hani dipteki sıkıntı kısmı vardı ya, bu kartla birleşince geçmişte ektiğin tohumların artık başak vermeye, filizlenmeye başladığını simgeliyor. Şimdi şu anki durumunu temsil eden bu kartta hayatına giren bir anahtar enerjisinden bahsediyor. Yani diyor ki zihinsel bir netlik kazanıyorsun. Çevrenden belki de otorite figürü olan birinden beklediğin o desteği alma vakti gelmiş diyor. E, kartın üzerindeki el ve anahtar sembolü fincanındaki o geniş yolun <clears throat> girişinde olduğunu doğruluyor. Yani bir düğüm çözülüyor ve yardım elini uzatanlara açık olman gereken bir dönemdesin. Son kartımızsa diyor ki bize ama bir uyarı veriyor burada. <clears throat> Diyor ki sonuç ne olursa olsun dikkatli ol diyor. Şimdi geleceği temsil eden bu kart başarıya giden yolda seni uyanık olmaya davet ediyor. Hani ne dedik? Sonuç ne olursa olsun dikkatli ol diyor ya bize. Elde edeceğin başarının seni e, rehavete sürüklememesi gerektiğini fısıldıyor. Yani başarının e, Hani böyle kazanma hazzına kapılıp da her şeyi unutma diyor. Ee, şimdi burada disiplini elden bırakmaman gerektiğini, kazandığın zaferler ve gelen paralar karşısında Yay burcunun o bazen aşırıya kaçan iyimserliğiyle riskli kararlar almamaya özen göster diyor. Şimdi ne so, özetlemem gerekirse geçmişte çok çalıştın. Şimdi beklediğin kapılar açılıyor ve destekler görüyorsun. Ancak bu hafta elde edeceğin sonuçlar karşısında soğukkanlılığını korumalı ve adımlarını dikkatli bir şekilde atmalısın. Çünkü kart burada diyor ki uyarı veriyor. Yine de dikkat et diyor. Dikkatli ol diyor. Evet canlar. Bugün bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. <laughs> Sesim hala düzelmedi. Bir türlü iyileşemiyorum bu hastalıktan. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, hype, hype'lamayı da unutmayın. Hype mı, happy mi neyse artık. Evet, bir hype'ınızı alırım dermişim. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Bu da sokak hayvanlarını da unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.